Annem Ankara'nın yeni bölümünde Hasan'ın bir kızı olduğunu öğrenen Zuhal bu gerçekle baş etmekte zorlanacak. Zuhal hayatını adadığı adamın kendisini ve çocuklarını hiç sevmediğini düşünüyor. Hasan ise hala Zuhal'i çok sevdiğini iddia ediyor. Çocukları babasız büyümesin diye her seferinde Hasan'ı affeden Zuhal bakalım bu sefer de Hasan'ı affedebilecek mi? Bir çocuğunun daha kendisinden nefret etmesini istemeyen Hasan, Güneş'e babası olduğunu söyleyecek mi? Zuhal nihayet Güneş'le tanışacak. Rıza Hasan'la uğraşmaya devam ediyor. Rıza'nın yeni planları karşısında Hasan zor duruma düşecek. Suphi'nin sayesinde kiracı evden çıkacak ve Zuhal yeni evine taşınacak. Yeni bir fragmanda görüşmek üzere, hoşça kalın, iyi seyirler. Kanalıma abone olabilir ve dilerseniz beğeni tuşuna basarak beğenebilirsiniz.